Merhaba arkadaşlar, Vay Bee kanalına hoş geldiniz. Ben Serkan. Bugün sizlere dünyanın en iyi 5 telefonunu derledim. Hadi çok vakit geçmeden izleyelim. iPhone 6 4.7 inçlik ekranı, 6.9 mm kalınlığı, 1334'e 750 çözünürlüğü ve 64 bit işlemcisiyle listenin burasına geldi. Samsung Galaxy S5 2 GB RAM, Slim Bezel özelliği ve 5.1 Super HD AMOLED ekranı onu listenin 4. sırasına koydu. Sony Xperia Z3 Compact 20.7 megapiksel kamerası, 4.6 HD ekranı ve 2 gün boyunca dayanan bataryası onu listenin ilk üçüne soktu. LG G5 Close Spectrum sensör, f1.8 lens kamera ve 3000 mAh kamerası onu ikinci yaptı. Ve geldik birinciye, Samsung Galaxy S6. 64 bit işlemcisi, 20.5 megapiksel kamerası ve 3500 mAh bataryası onu 2 gün boyunca bitirmiyor ve listenin birincisi yapıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abonelerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz ve bir dahaki videoyla görüşmek üzere.